Sayın seyirciler, uzun bayram tatilini memleketlerinde geçirmek isteyen gurbetçiler sınır kapılarında yoğunluğa sebep oldu. Kapıkule sınır kapısına dün 5600 araç giriş yaparken Türkiye'ye giren yolcu sayısı ise 100.950 kişiye ulaştı.
Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden Türkiye'ye yolculuk başladı.
Bence gelecekleri tarihi çok iyi seçmeleri lazım. Hele böyle Ramazan bayramına yakın tarihlerde gelirlerse çok sıkıntı olur.
Ramazan bayramını memleketlerinde geçirmek için Kapıkule sınır kapısından yurda giriş yapan gurbetçiler yoğunluğu arttırdı.
Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan gurbetçi vatandaşların gurbetten sılaya dönüşü başladı. Ramazan bayramının da yaklaşmasıyla beraber Kapıkule sınır kapısında yoğunluk her geçen gün artıyor.
Hollanda'dan.
Nereye gidiyorsunuz?
Konya'ya.
10 seneden beri Türkiye Türkiye oldu. Ondan önce Türkiye Türkiye değildi.
Genel durumu her sene daha düzeliyor. Benim görüşüm öyle. İnşallah daha da düzelecek ama şöyle söyleyeyim, insan bu güzel vatan için nelere katlanmaz? Katlanıyoruz.
Bulgaristan sınırındaki Kapıkule ve Hamzabeyli kapılarında son bir gün içerisinde 5600 araç giriş yaptı. Türkiye'ye giren yolcu sayısı ise 100.950 kişiye ulaştı.
Gördüğünüz üzere bütün peronlarımız açık. Hatta kırmızı hat dediğimiz yeri de açtık. Otobüs peronunu da açtık. Ve bütün peronlarımızda çift bilgisayar çalışıyor. Yani toplam 12 peronu çift bilgisayardan 24 bilgisayar. Ayrıca biliyorsunuz bizim de D3 riskli alanımız var. Orayı da tescil için kullanmaya başladık. Şu anda 26 bilgisayarla tüm araçların Türkiye'ye giriş işlemlerini yapıyoruz.
Şu anda geldiğim ülkeler içinde en temizi, en iyisi burası.
Önce İstanbul'a uğrayacağım, ondan sonra Kayseri'ye uğrayacağım.
Bulgaristan tarafındaki Kaptan Andreova sınır kapısında süren onarım çalışmaları nedeniyle Bulgar gümrüğünde de uzun kuyruklar oluştu. Bu nedenle Türkiye'ye Kapıkule'den giriş yapmak isteyen Avrupalı Türkler bir süre gümrükte beklemek zorunda kaldı. Kapıkule, İpsala, Pazarkule, Hamzabeyli gümrük kapılarından yıl sonuna kadar 1 milyon yolcunun geçmesi bekleniyor.
Sayın seyirciler, Karadeniz'e yeni bir